Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Kartal İstanbul'dan sesleniyoruz. Muhteşem bir lezzet durağına konuk olduk. Lilas Cafe Restaurant ve mekanın sahibi Sayın Ömer Faruk Kaplan ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Ömer Bey.
Merhaba.
Ee, Ömer Bey, burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü Kartal'ın çehresi değişmiş diyebilirim. Çok keyifli bir mekanı bizlerle buluşturmuşsunuz. Ee, Burada keyifli bir doğuş hikayesi de var yıllara dayanan. Biz de soralım, Lilas Cafe nasıl doğdu?
Lilas Cafe iki bin on iki sekizinci ayın birinden itibaren burada çalışmaya başladık. İlk açıldığında işletme kırk beş metrekareydi. Sonra arz talep, kapasite arttı vesaire vesaire. Sonra yüz elli metrekareye kadar büyüdük şu anda. Raylı tente sistemleri yapıldı. Buraya bir dekor verildi. Mutfak geliştirildi vesaire. Şu an yüz yetmiş dokuz restoranda birinci olmak gibi müşteri memnuniyetimiz var. yüzde doksan altılık bir müşteri memnuniyeti var.
Korkunç bir orandan bahsediyoruz. İnşallah bu oran yüzde yüzlere varır diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü durum onu gösteriyor. Henüz bebek sayılacak kadar yeni bir mekan ama sanırım bu bebek çok hızlı koşacak gibi.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Burada sabahın erken saatlerinde başlayan koşturmaca gecenin ilerleyen saatlerine kadar bizlerle, ama o muhteşem ürün yelpazesiyle birlikte.
Evet. Doğru.
Bu yelpazeyi de sizden almak istiyorum. Sabahleyin mekanımız açıldı. Ya sonrası? Buyurun.
Açıldıktan sonra sabah altı buçukta açılıyor bu işletme. yedi yedi buçukta servis hazır hale geliyor. Kahvaltı tabağı günün başlangıç menüsüdür. Ara sıcaklar, omletler vesaire vesaire. Daha sonra sıcak soğuk sandviçler öğleye bağlıyor. Öğlen servisinde geniş bir mutfak var. Makarnalar, salatalar, ana yemekler.
Değil mi? Neredeyse bütün bir dünya mutfağı bizlerle buluşmuş durumda.
Evet. Dünya mutfağını, dünya mutfağı üzerine kurulmuş bir müessese zaten. Soslu salatalar, ana yemekler, kırmızı etler, beyaz etler, dürümler, wraplar, pizzalar, salatalar vesaire. Bunların hepsi mevcut. Ayrıca akşamüstü tatlı pastalar ve ayrıca sütlü tatlılar da mevcut. Onun dışında bir geniş bir kahve menüsü var, içecek menüsü var. Bu şekilde gece ikiye kadar hizmet veriyor bu işletme.
Yani şunu diyebiliriz ki sabahleyin buraya sekizde gelen bir konuk gecenin kapanışına kadarki zaman diliminde bütün ürün yelpazelerini yemek istese dahi bitiremez.
Evet, doğru. Evet. Evet, anca, aynen doğru söylüyorsunuz.
O kadar geniş bir yelpaze.
Aynen doğru söylüyorsunuz. Evet.
Ee, ama bir o kadar da keyifli bir mekan. Aynı anda kaç kişiyi ağırlıyor diyelim o zaman.
Şurası, yani bu işletme şu anki kapasitesiyle aynı anda elli beş kişi ağırlıyor. Yaz sezonunda biraz daha farklı oluyor. doksana kadar çıkıyor. Önümüzde bir alan var çünkü kullandığımız şemsiye altı vesaire.
Değil mi? Keyifli bir terasımız var.
Evet, evet.
O terası da bizlerle buluşturuyorsunuz.
Yani o zaman aynen seksen doksana kadar çıkıyor maksimum kapasite ama kış sezonunda biraz daha küçük. elli beş metrekare dediğim gibi elli beş sandalyeyle hizmet veriyoruz.
Dediğim gibi yaz sezonu biraz daha farklı oluyor. Daha yoğun oluyor ister istemez zaten.
Değil mi? Daha sıcakta kendimizi dışarılara atıyoruz sizler sayesinde.
Evet. Tabii dışarıda insan oturmak istiyor. Aynen.
Peki efendim, burada tabii ki ürün yelpazesi biraz evvel saydık.
Evet.
Buradan sevgili görünmeyen kahramanlarımıza, usta aşçılarımıza ve muhteşem ekibimize de teşekkür etmek istiyorum.
Tabii. Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum, görünmeyen kahramanlar onlar.
Teşekkür ederiz.
Peki efendim, kaç kişilik bir kadro?
Şu an burada on sekiz kişi çalışıyor.
Hı hı.
üç aşçımız var, şef aşçımız. Birisi şef olmak üzere iki tane de kendi yardımcısı var, aşçısı var. Dediğim gibi sabah sekizden gece ikiye kadar burada çift vardiya, yeri geliyor üç vardiya değişiyor. Toplamda burada on sekiz personel çalışıyor. Bir işletme müdürü, geri kalanların hepsi burada dediğiniz gibi emeği çok büyüktür. Hani
Süper. Peki efendim, burada tabii ki e, usta aşçılarımız çok çok önemli.
evet.
Usta ellerden bizlerle buluşuyor bu muhteşem yelpaze.
Evet.
Ama diyorum ki bir o kadar da kullanılan ürün yelpazesi bu konuda çok önemli ki bizzat siz kendiniz ilgileniyorsunuz biliyorum.
Tabii. Evet.
Peki o nasıl gelişiyor? Hangi malzemeler nasıl sağlanıyor?
Orada şu şekilde söyleyeyim. Ee, biz internetten sipariş verilen sitede yüz yetmiş dokuz restoranda birinciyiz. Ve kullandığımız bütün malzeme bu işletme açıldığı günden beri tamamen birinci sınıftır. İkinci sınıf hiçbir ürün bugüne kadar mutfağa sokmadık. Zaten bunun üzerine de bu yüzde doksanlık memnuniyet oluştu. Ve bu memnuniyeti biz hiçbir zaman bozmayacağız. Yani kuruluş, müessesenin kuruluş amacı bu. Firmanın markasının altına sığındığı şey bu. Bütün yorumlar ve vesaire, yani bütün olumlu yorumlar da bunun üzerine kurulu. Müşteride artık işletmeye karşı bir güven oluştu. Ve bu güven de kullandığımız malzemeden, sergilediğimiz üründen oluştu. Ve biz de bunu asla bozmayız yani. Bozmayız.
Özetle şunu diyebiliriz ki anladığım kadarıyla doğru malzeme doğru ellerle buluşunca bu muhteşem ürün yelpazesi çıkıyor ortaya.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Ama siz diyorsunuz ki bize gelemeyen sevgili konukların biz ayağına gideriz, sorun yok.
Evet, doğru.
Bir de paket servisimiz var bizlerle buluşan internetin dışında.
Evet, paket servisi.
Biraz bahsedelim mi?
beş yüz on yedi sıfır dokuz sıfır dokuz irtibat numarası. Paket servisi dediğiniz gibi biz buradan maksimum sipariş süresi kırk beş dakika ve kırk beş dakikayı bulmuyor zaten çoğu zaman. Paket siparişte de kendi yaptığımız anketlerde de yüzde doksan ikilik müşteri memnuniyeti söz konusu internetin dışında. Biz bu bölgenin, yani bu üç bölgenin ilk dünya mutfağıyız ve bunun hakkını vermeye çalıştık ve hakkını verdiğimize inanıyoruz. Hani çünkü dediğim gibi oluşmuş bir müşteri memnuniyeti var ve müşteri memnuniyeti kuryeden de memnun, yemekten de memnun, sunumdan da memnun vesaire. Hani biz malzeme kalitesini bozmadan paket serviste de bölgenin birincisiyiz. Hep de birincisi olarak kalmak istiyoruz açıkçası yani.
Ee, biz de diyoruz ki bu muhteşem ürün yelpazesi inşallah nice yıllar boyu bizimle birlikte olur.
Evet. İnşallah.
Peki soralım o zaman, hedefler neler diyelim?
İnşallah. Hedefimiz de şu an bu işletmenin biraz daha büyütülmesi üzerine var. Marka tescili vesaire bunların hepsi zaten bizde mevcut. Bu iki bin on dört yılı içerisinde üç tane de işletme kurma niyetimiz var. Şu an görüşmelerimiz devam ediyor. Sene sonuna kadar da onları da aktif hale getirmiş olacağız inşallah.
Vallahi biz de nice başarılar sizlerle birlikte olsun diyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ama hep bu gülümsemeyle birlikte sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kartal İstanbul'dan, Lilas Cafe Restoran'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Ve bu muhteşem anlatımdan sonra diyoruz ki ister bir yudum kahve içmek için, isterse bu muhteşem ürün yelpazelerinin tadına varmak için artık adres belli. Lilas Cafe Restoran. Söz Merkez Stüdyolarında.